Şimdi bugün ilk olayımız şu direksiyon hakimiyetinin üstünde yüzeysel bir geçiş yapacağım. Çünkü gidiyor aracı düz. Aracı şeritte düz götürebilmek için birincisi burnumuzun dibine önüne bakmayacağız.
Aha. Tamam.
İkincisi gözümüzün alabildiği en uzak ufka bakıp odaklanacağız. Üçüncüsü bakmak başka, görmek başka. En uzağa bakıp odaklanacağız ama her tarafı da göreceğiz.
Tamam.
Dördüncüsü direksiyonu sıkmayacağız, sadece temas edeceğiz. Şimdi aracımız gene bağırdı. At bakalım dörde. Direkt gerisi dört. Bravo, en zayıf olduğun konu sen. Bas gaza. En uzağa odaklanıyoruz, her tarafta görüyoruz. Fotoğraf makinalarının flu çekişi gibi. Sağ bağlantı yolundan korkmuyoruz burada. Onların yola adaptasyon ve hızlanma şeritleri var. Orada hızlanıp şimdilik bağırsın, yokuş çıkıyoruz.
Bağırıyor sanki hocam.
O sağdan bağlananlar hızlanacaklar, önümüze veya arkaya geçecekler. Önümüze birisi atladı kontrolsüz, ona dikkat et.
Tamam.
Gazdan ayağını çek, takip mesafesini aç bakalım. Peki takip mesafen ne kadar olacak?
on beş mi? Yok, gittiğimiz hızın yarısı kadar.
Evet, ya hızın yarısı kadar metre. Metreyi hesaplayamaz isen en az iki saniye olacak. Örnek, öndeki minibüs sağdaki otobüs tabelasının yanından geçsin. Geçti. bir, iki saniye geçti, biz yetişemedik.
Evet.
Takip mesafemiz güvenli demektir. bir ikiyi de bir iki diye değil seksen sekiz seksen dokuz diye sayıyoruz. Minibüs sağdaki direğin önünden geçti. seksen sekiz seksen dokuz. Biz o direğe yetişemedik, mesafemiz güvenli demektir.
Tamam.
Şimdi geldik iki numara ayna konusuna. Var mı bilgin ayna nasıl olacak?
Yok.
Şimdi birincisi, öne nasıl bakıyorsak arkaya, sağa ve sola, yanlara aynı şekilde bakacağız.
Düz mü hocam? Nerede?
Düz. Evet, alttan düz. Bu şerit yeter aslında sana. Neyse geçtim. Birincisi, öne nasıl bakıyorsak arka ve yanlar da kontrolümüzde olacak.
Evet.
Yani aynaya sürekli bakacağız. Sık sık bakacağız. Gazdan bir çek ayağına, viraja giriyoruz. Fren yok, sadece gazdan çek. Tekrar bas gaza. Maksimum dört saniyede bir aynaya bakacağız. İki.
Şöyle diyeyim hocam ben size.
Ha.
Solda sıkıntı yok.
Sol, sağda sıkıntı olacak.
Şeyde dikiz, dikizde de sıkıntı yok ama dediğiniz gibi sağ sıfır.
Sağda sıkıntı olacak. Sağ bas gaza, düz devam et. Boş ver. İkincisi, aynaya bakma süresi en fazla yarım saniye olacak. Bakıp çekeceğim. Peki yarım saniye baktık, çektik, bir şey anlayamadık. Arkadaki araç hangi şeritte, hızı ne? Bunu çözemedik. Güvenlik önlemimizi bu yüzden alamadık. O da doğru bir bakma şeklidir. Yarım saniye bakıp çekiyoruz. Uzun süre bakmıyoruz. Yarım saniye baktık, çektik, hiçbir şey anlamadık. Doğru bu bakma şeklidir. O şerit değiştirmeden vazgeçeriz. O dönüşten vazgeçeriz, pas geçeriz.
İyi yani.
Uçak bile pisti pas geçer. Gider yirmi kilometrelerden döner geliriz.
Çek, pas geçmek her zaman hayat kurtarır. Üçüncüsü, buradan devam.
Ya da devam.
Üçün, daha yavaş git, yokuş iniyoruz. Üçüncüsü, bir seferde bir aynaya bakıyoruz. Sağ aynaya bakmışsan dönüp sola bakamazsın. Sağ aynaya bakmışsan yola mı bakacaksın? Bir sağ, bir sol, bir orta, bir de önden düz görüntü, sağdan ters görüntü, soldan ters görüntü, bir de önden düz görüntü, ona kapasitemiz yetmeyebilir. Freni biraz daha arttır. Ne öğrendik aynayla? Sürekli bakacağız. Ön nasıl kontrol altındaysa arka ve yanlarda kontrolümüzün altında olacak sürekli. Ve yarım saniyeden uzun bakmayacağız. Bakıp çekeceğiz. Şimdi geldik orta aynaya.
Evet.
Sağ ve sol aynaların da görmediği kör noktalar var. Sağ ve sol aynalarımız oval aynalardır. Kadrajı daha geniştir. Buna rağmen görmediği kör noktalar var. Orta ayna düz aynalardır. Ve ortadadır. Sağ ve sol aynaların da görmediği kör noktalar var ise orta aynanın kör noktası belki beş katı daha fazla ondan. Onun için sağa hamle şerit değiştireceksek sağ aynaya bakarız. Sola hamle yapacaksak sol aynaya bakarız. Orta aynaya güvenerek sağa sola hamleler intihar olur. Bizim güvenlik aynalarımız sol aynalar. Orta aynayı böyle düz giderken haberlerin özetini alabilirsin. Ama güvenliğini sağlayamazsın orta aynayla. Bizim canımızı kurtaracak aynalar sağ ve sol aynalar. Sağa sinyal ver, bir sağ şerit yap şimdi. Orta aynayla hamle yapmıyoruz kesinlikle ve alışmıyoruz ona. Bizim hamle aynalarımız sağ sol aynalar olacak. Şimdi ne görüyorsun sağ aynada, bak bakalım. Sağ şeritte bir şeyler var mı?
Sağ serbest.
Serbest. Buradan devam et. Aynaya bakıyoruz bol bol. Ki sağ tarafta sadece bir şerit yok. Emniyet şeridi var. Gene bakacağız mı aynaya?
Bakacağız.
Bakacağız. Motosiklet gelebilir. Her şey olabilir. Peki yol bomboş. Bizden başka hiç kimse yok. Bakacağız mı aynaya? Gene bakacağız. Ani bir refleks gerekir. Ani bir direksiyon hamlesi gerekir. Önüne bir köpek atlar. İnsan en son gördüğü aynaya göre sağa ya da sola refleks verir. Önümüze biri fazla ayağını çeker. Önümüze birisi atlayıp da risk gerçekleştikten sonra artık aynaya bakmaya zaman yoktur. Orada refleks devreye girer. Reflekslerin düzgün çalışabilmesi için aynalara önceden bakacağız. Arka ve yanların görüntüleri hafızamızda hazır olacak. Öne nasıl bakıyorsak arkayı da eşit şekilde kontrol altında sürekli tutacağız. Orta aynaya alışıyorsun. Ben onu bir iptal ediyorum.
<laughs> Tamam hocam.
Orta aynayı iptal ettik. Güvenlik aynalarımız sağ ve sol aynalar.
Şu an yol serbest diye şey yaptım ya.
Yol serbesttir ama kör noktada araç olabilir.
Evet.
Şimdi bak kör nokta neymiş bir bakalım aynada. Arkadan bir tane beyaz araç geliyor değil mi? Bu şeritte kal. Sol aynadan gazdan ayağını çek. O ara Audi'yi takip et sol aynadan. Kaybedince bana haber ver. O da şerit değiştireceğin sonu. Buyur. Devam et bakayım. Bir araç daha yakalarız şimdi bizim şeritte.
Orta şeride geç, daha kolay çalışırız. Tamam, buradan devam et. Şimdi arkadan, sağdan veya soldan bizi geçecek bir araç buluyoruz. Aynadan kaybedince bana haber vereceğim.
Tamam.
Araç kullanmanın ana temeli bu çevre yolu sürüşü. Bunun üzerine diğer dersleri koyacağız. Fazla mı çek? Şu arkadaki beyaz araç biraz daha yaklaşsın. Şimdi sol aynadan takip et onu.
Evet.
Kaybedince bana haber ver. Dokun gaza tekrar. Hazır ol, kaybedince söyle.
Kaybol.
Orası kör noktamız. Bak aynamız oval ayna, kadrajı geniş olduğu halde aynanın da görmediği kör noktalar var. Peki düz aynanın kör noktası ondan çok çok daha fazladır ve bu ayna sağ ve sol değil ortayı gösteriyor. Anlaştık mı kör noktada?
Anlaştık.
Peki kör noktaya girme çıkma süresi yaklaşık bir saniye falan sürdü. Girdi ve çıktı çünkü vata- vatandaş hızlıydı.
Evet.
Bizimle eşit hızdaysa asıl risk o zaman. Kör noktada araç bizle beraber bin dört yüz kilogramlık bir demir hemen burnumuzun dibinde seyir halindedir. Fark etmeyebiliriz eşit hızdaysa. Şimdi biraz sonra şerit değiştirirken de onunla ilgili tedbirlere aldıracağız. Şimdi geldik şerit değiştirmeye.
Evet hocam.
Ana kuralımız neydi araç kullanırken?
Aynen.
Nereye bakarsak oraya giderdi, doğru mu?
Evet hocam.
Solla tosbağa bak. Bas gaza. Adam yolda kamyoncu gidiyormuş. Önünde bu arabadan çıkmış. Bas gaza. Önümde bir kaplumbağa var demiş. Sollayayım üstünden mi geçeyim demiş. O da o tosbağa taksi Volkswagen. Onu solla sen demiş.
Geçim sağ ol.
Geç sağa. Şimdi geldik şerit değiştirmeye. Direksiyonu bana ver. Ana kuralımız neydi? Nereye bakarsak oraya giderdi, doğru mu?
Evet.
Ben sol şeride bakarsam gazdan ayağını çek, kamyonla eşit hızla git. Ben sol şeride bakarsam bu araç sol şeride geçer. Sağ şeride bakarsam sağ şeride gider. Anlaştık mı burada? Bas gaza.
Anlaştık.
Biraz sonra şu kamyonu sollayınca ben şerit değiştireceğim.
Hı hı.
Siz de benim direksiyonu çevirip çevirmediğime bakacaksınız.
Tamam.
Güvenlik önlemleri benden.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi bas gaza. Sağ şeride geçeceğim şimdi. Sağ şeride ben baktım, odaklandım. Siz de direksiyona bakın çevirip çevirmeyeceğime. Çevirmiyorum. Baktığım yere gidiyor. Araca teşekkür ettik. Devam ediyoruz. Şimdi Renault lütfen sol şeritten gider misin diyoruz. Kontrol bende. Ve sol şeride geçti.
Hı.
Araba bir de sağ şerit rica edeyim senden. Ve sağ şeride geçti. Söndür sinyali. Baktığım yere gittim araç.
Evet.
Peki ben ne yapmadım? Şimdi korkup direksiyona müdahale etme. Gazdan da ayağını çek, riske girmeyelim. Direksiyon çevirerek az önceki sizin geçtiğiniz gibi şu şekilde bir şerit değiştirmedim. Bas gaza.
Evet.
Bu şeritten o şeride hemen koşmuyorum. Burası da yol, burası da burası da. Nasıl geçiyorum ya? Burada başladığım şerit değiştirme uzun soluklu süzüle süzüle sakince uzun hamleli bir geçiş yapıyorum. Bak şimdi kamyonu geçeceğim. Direkt balıklama dalmıyorum şeride. Başladım geçişe. Direksiyon çevirmeden uzun soluklu geçiyorum. Halbuki bak yedi saniye sürdü. Halbuki şöyle bir saniyede geçsek kurtulsak daha iyi değil miydi?
Yerine göre.
Tamam. Çek gazdan ayağını. Direksiyon kontrolü sende. Peki o bir saniyede makas atar gibi direkt geçmiş olsaydım şerite, kör noktada benimle eşit hızda bir araç olsaydı
Vurdum.
vururduk değil mi? Peki. Şimdi direksiyon gene bende. Kör noktada araç olduğunu varsay.
Evet.
Biz de eşit hızda. Ve dalgınlığıma geldi, ben o aracı görmedim kör noktadakini. Burada başladığım şerit değiştirme yedi saniye uzun soluklu sürerse kör noktadaki araç, kontrol sende. Kör noktadaki araç frene basabilir, kornaya basabilir, direksiyon hamlesi yapabilir.
Şerit değişti.
Canını kurtarmasına yedi saniyelik geniş bir zaman var trafikte. At beşe vitesini, gazdan ayağını çek. Onun için ne yapıyoruz? Şerit geçişlerinde direksiyonu çevirerek dikine geçmiyoruz. Uzun soluklu yavaş geçişler yapıyoruz. İkinci sebebi şerit geçişinde direksiyon çevirerek dikine bir geçiş, makas atar gibi geçiş yaparsak araç direksiyonu çevirdiğimiz yönün tam tersi istikamete, merkez kaç kuvveti yönüne savrulur ve takla atar. Sağa direksiyonu sert çevirsen aracı sola takla atar. Sola sert çevirsen sağa takla atar. Onun için merkez kaç kuvvetini arttırmıyoruz araçta. Uzun uzun yavaş geçişler yapıyoruz. Buraya kadar anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi sağa sinyal ver bakalım. Müsait mi?
Sağ serbest.
Yola bakarak geçiyorsun. Artık aynaya değil. Müsait olduğunu anladık. Yola bakarak geçiyoruz. Söndür sinyalini. Sinyali ne zaman veriyoruz peki?
Geçmeye karar verdiğimizde.
Geçmeye karar verir vermez yol müsait olmasa bile sinyalimizi veriyoruz. Müsaitse geçiyoruz. Müsait değilse vazgeçiyoruz. Bir de sağ şerit yapalım hadi. Ver sağ sinyalini. Bak aynana.
Serbest.
Geç o zaman. Peki geçişe başladık.
Evet.
Bir hata yapmışız. Geriye kaçacağız. Bana ver direksiyonu. Hatalı geçişe başladım.
Evet.
Korna duydum, fren sesi duydum, bir hata yapmışız anladık. Böyle korkup kaçmıyorum. Aracı deviririm. Ya aynı şıklıkla sakince kaçıyorum.
Tamam.
Geç sol şeride şimdi.
Bu kadar. Dikine makas atar gibi geçişler yapmıyoruz. Aynalara sürekli bakacağız. Geçişlerimiz yumuşak olacak. Bir sağ şerit yapalım şimdi bak müsaitse.
Sağ serbest değil hocam.
Bir daha bak serbest mi?
Şu an serbest.
Tamam. Hangi aynaya baktın? Sağa baktın.
Sağ.
Doğru mu? Şimdi geç. Aslında serbest değil dediğin zaman da serbesttir. O araç bizim arkamızdaydı. Sağ şerit boştu. Şimdi ver sola sinyalde bir de sol şerit yapalım.
Serbest.
Buraya kadarki derste zorlanmadık, doğru mu?
Doğru.
Hepsi kolaydı.
Şimdi zorlayacağız.
Şimdi geldik zorlayacağımız yere.
<laughs>
Şimdi normalde ben bu dersi iki saat sürdürüyorum. Direksiyon hakimiyeti ve aynayı. Seninkini burada bitireceğim ve vites attıracağım. Gerekli gereksiz vitesler atacağız şimdi.